Çin'de karantinanın kaldırılacağı duyulurken ortaya yeni bir iddia atıldı. Hastaların test sonucu pozitif çıksa bile koronavirüslü sayılmadığı ortaya çıktı.
Çin yeni koronavirüs vakası tespit edilmediğini duyurdu. Karantina altında yaşayan insanlar için seyahat kısıtlamalarını kaldırmayı planladı. Ortaya atılan iddia ise kafaları karıştırdı. İddiaya göre Çin, pozitif çıkan yeni vakaları Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirmiyor. Pekin yönetimi koronavirüs vakalarının Çin'e dönen insanlardan bulaştığını ve yeni vaka bulunmadığını, Dünya Sağlık Örgütü ise ülkede birçok yeni vaka olduğunu belirtiyor. Kent sakinlerine göre ise hastalar test yapılmadan hastaneden yollanıyor. Bunun nedeni olaraksa Wuhan'daki yetkililerin yeni vaka bildirmemesi yolunda aldıkları talimatlar olarak gösteriliyor. Ortaya çıkan salgın nedeniyle Çin'e yapılan suçlamaların ardı arkası kesilmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde salgının Çin yönetimi tarafından dünyadan saklandığı iddiasına ilişkin bir tasarı sunuldu. Çin'in koronaya yönelik yetersiz ve şüpheli tutumu da kınandı. Tasarıda Çin'in salgından etkilenen ülkeler için tazminat ödenmesi gerektiği de bildirildi. Josh Hawley ise konuya ilişkin Çin yönetimi başından beri farkındaydı. Ancak laboratuvara örnekleri yok etmelerini emretti. Doktorları sessiz kalmaya zorladı dedi.